Çoğu insan savaşın iyi bir şey olmadığı konusunda hemfikirdir. Ancak çatışma zamanları teknoloji dünyasında büyük yeniliklere yol açmıştır. Savaş sırasında inanılmaz derecede gelişmiş silahlar ve araçlar inşa edilir, kullanılır ve yok olur. Bu kaybolan veya yok olan savaş kalıntılarının bazıları yıllar sonra karşımıza çıkabilir. Bugün savaşlarda kullanılmış askeri teçhizatların kalıntılarını inceleyeceğiz. İyi seyirler. on iki numara. İkinci Dünya Savaşı Hatırası. Uzun süredir ortalıkta görülmeyen savaş silahlarının keşfi heyecan yaratabilirken aynı zamanda endişe verici olabilir. Ağustos iki bin on beşte İngiltere'nin Bethnal Green kentinde çevredeki yedi yüzden fazla insanın tahliye edilmesini gerektiren İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma patlamamış bir bomba bulundu. iki yüz yirmi altı kilogramlık bomba inşaat çalışmaları sırasında ortaya çıkarıldı. Elbette inşaat işçileri makineleri bombaya zarar vermediği için çok şanslıydılar. yetmiş yıllık cihazı etkisiz hale getirmek ve insan yaşamı için hiçbir tehlike olmamasını sağlamak için ordu olay yerine çağrıldı. Ancak etkisiz hale getirme işlemi sırasında patlama ihtimaline karşı önceden bir tehlike bölgesi oluşturulması gerekiyordu. Uzmanlardan biri bombanın yetmiş yıldan fazla bir süredir yer altında kalmasının onu yapıldığı günden daha tehlikeli hale getirmiş olabileceğini belirtti. Kraliyet Lojistik Birlikleri, Irak ve Afganistan gibi yerlerde bombalarla başa çıkma konusunda tecrübelenmiş patlayıcı madde keşif ve imha timini göndererek bombayı güvenli bir şekilde dağıtıp imha etti. Yine de kolay bir iş değildi. Tüm süreç tam yirmi dört saatlerini aldı. Kim bilir bunlardan daha kaçı Blitz günlerinden kalan hatıralar olarak Londra sokaklarının altında saklanıyor. on bir numara. Amatör arkeologlar. Yukarıda bahsettiğimiz durumlar amatörler işin içine girdiğinde son derece tehlikeli olabilir. iki bin on altı yılında Ukrayna'nın Buça kentinde bir grup amatör arkeolog askeri teçhizat bulma umuduyla başlattığı yasadışı kazı çalışmaları İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir bombanın patlamasına yol açtı. Tank savar mayınları ve birkaç üç yüz yirmi üç kalibrelik mermiyle bomba buldular. Bombayı kendi haline bırakmaları gerekirdi ama onu çıkarıp götürmeye karar verdiler. Bombanın işlevi hala yerindeydi ve grup onu yerden çıkarmaya çalışırken patladı. Patlamada yara alan iki kişi hastanede tedavi altına alındı ancak kimsenin ölmemesi bir mucizeydi. Başlatılan soruşturmada amatör grubun liderinin iki yıldan fazla bir süredir yasa dışı olarak İkinci Dünya Savaşı kalıntıları topladığı ve elinde başka silahlarla birlikte bir bomba yığını olduğu öğrenildi. Hastaneden çıkmadan tutuklanarak yasa dışı silah ve patlayıcı bulundurmaktan suçlu bulundu. on numara. Denizaltıların atası. Dünyanın herhangi bir yerinde savaşta kullanılan ilk denizaltı H L Hunley'di. Hunley, Amerikan İç Savaşı sırasında Konfederasyon tarafı tarafından inşa edilmiş ve işletilmişti. on iki metre uzunluğundaki denizaltı, Alabama'nın Mobile kentinden Horace Lawson Hunley tarafından tasarlanıp inşa edilmiş ve adını yaratıcısından almıştı. Savaşa giriş süreci ise şaşırtıcıydı. Temmuz bin sekiz yüz altmış üçte piyasaya sürülmesinden bir ay sonra test sırasında battı ve üç ay sonra tekrar battı.
Hanni gemisini iki kere onardı ve bin sekiz yüz altmış dört Şubat'ında onu tekrar hizmete hazır hale getirdi. Hanni ilk defa harekata girdi ve hatta A B D'nin savaş gemilerinden birini batırdı. Ancak su altına inme işlemi sırasında feci bir arıza yaşadı ve tekrar suyun dibini boyladı. Ne yazık ki bu sefer kurtarılamadı ve su altı arkeoloğu Edward Lee Spence bin dokuz yüz yetmiş yılında nihayet onu bulmayı başarana kadar Charleston limanı yakınlarında su altında kaldı. Onu güvenli bir şekilde yüzeye çıkarmanın bir yolunu bulmaksa otuz yılını aldı. Sonrasında daimi olarak halka sergilenmesi için Warren Large Koruma Merkezi'ne teslim edildi. dokuz numara. İlk torpido. Amerikan İç Savaşı temasından devam edecek olursak, bazı tarihçilerin dünyanın ilk torpidosu olarak adlandırdığı bir cihazdan bahsedelim. Sivri uçlarının cihazı neden modern bir torpido gibi gösterdiğini anlamak zor değil, ancak bu aslında batık bir mayın. Bu aynı zamanda savaş sırasında Konfederasyon'un kullandığı bir silahtı ve bir Nisan bin sekiz yüz altmış dörtte Maple Leaf buharlı gemisini ve A B D ordusunun ikmal malzemelerini yok etti. Mayın bir nehrin altına batırıldı ve yaklaşan buharlı gemi karşısında adeta görünmezi oynadı. Ortaya çıkan patlama geminin gövdesini delip geçti. Maple Leaf'in kaptanı onu görebilseydi bile mayının zararsız bir nesne olduğunu düşünürdü. Çünkü mayının gövdesinin büyük bir kısmı tahtadan yapılmıştı ve sivri uçları da olmasaydı tam olarak bir fıçı görünümünde olacaktı. Ayrıca patlayıcı ancak bir metre uzunluğundaydı. Bununla birlikte patlamada hasar gören geminin sancak kutusu ve güverte hariç gövdesi neredeyse bozulmamış halde çamurun altında son derece iyi korunmuştu. Maple Leaf'in enkazını gerçekten şaşırtıcı yapan şey ise içinden çıkarılan üç binden fazla kişisel eşya oldu. Günümüzde Jacksonville, Florida'daki Mandarin Müzesi ve Tarih Kurumu'nda Maple Leaf'in enkazından alınan kişisel eşyalarla birlikte mayının bir kopyası da sergilenmektedir. sekiz numara. Sahildeki uçak. Mayıs iki bin yirmide İngiltere'nin Cleethorpes plajında köpeklerini gezdiren bir çift, uzun süredir kayıp olan İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir savaş uçağına rastladılar. Alarma geçen çift hemen yetkililere telefon etti ve çok geçmeden bir uzman ekibi bulunanları daha yakından incelemek için olay yerine geldi. Uçağın parçalanmış kalıntılarını Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte Lincolnshire'daki bir askeri havalimanından kalktıktan kısa bir süre sonra düşen Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait Bristol Beaufighter'a ait olduğunu öğrendiler. Çift motorlu Beaufighter gece uçuşlarında yerdeki hedeflere saldırmak için kullanıldı. Uçak torpidolarla silahlandırıldığında özellikle gemilere karşı kullanışlıydı ve aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nın en önemli uçaklarından biri olarak kabul edilmekteydi. Britanya Muharebesi'nde önemli bir yerleri vardı ve savunmada yoğun olarak kullanılmaktaydılar. Uçağın çarpışma esnasında kumun derinliklerine gömüldüğü, ancak şimdi değişen rüzgarlar ve gelgitlerle yıllar sonra ilk kez kum katmanları arasından ortaya çıktığı anlaşıldı. İnsanlar bunca zamandır kumun altında olmasına rağmen mükemmel şekilde korunmuş uçağın fotoğraflarını çekti. Uçak Filo iki yüz elli dörde aitti ve motor arızasından sorumlu tutulduğu kaza sırasında eğitim aracı olarak kullanılıyordu.
İki kişilik mürettebat sahile inmek zorunda kaldı ve kazadan yara almadan uzaklaştı. Enkazı kumdan çıkarmak imkansızdı. Bu yüzden sadece kaydı yapıldı ve bir kez daha kumlar tarafından örtülmek üzere olduğu yerde bırakıldı. yedi numara. Norveç Deniz Uçağı. Şubat iki bin on altıda Norveç fiyortlarında görülmeye değer bir manzara vardı. Son Luftwaffe deniz uçağı düşüp battıktan yetmiş yıl sonra sudan çıkarıldı. Üç koltuklu Heinkel H yüz on beş bin dokuz yüz otuz dokuzda ilk üretildiğinde aslen Norveç'in hava donanmasına aitti. Uçak Nisan bin dokuz yüz kırkta ülkenin Alman işgaline karşı savunmasının bir parçasıydı. Ancak Norveç teslim olduktan sonra Naziler ona el koydu ve kendi hava kuvvetlerine ekledi. Son görevi Aralık bin dokuz yüz kırk ikide gerçekleşti ve bir Alman konvoyuna eşlik ederken bir şamandırasını kaybederek devrildi. Uçak kurtarılamadı fakat batması o kadar uzun sürdü ki Almanların bombardıman uçağını terk etmeden önce sancak motorunu kurtarmaya bile zamanları oldu. Norveçli bir haritacı ekibi sonunda iki bin beş yılında sonar cihazlarıyla enkazın yerini tespit etti. Ancak oradan çıkarılabilmesi birkaç yıl sürdü. Sonunda yüzeye çıktığında gömülü olduğu düşük oksijenli kumun uçağı son derece iyi koruduğu ve onu tamamen uçabilecek duruma getirmenin mümkün olduğu anlaşıldı. altı numara. Pasifik'in dibindekiler. Ekim iki bin on dokuzda Pasifik Okyanusu'nun dibindeki iki Japon uçak gemisinin keşfi, İkinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen Midway Muharebesi dehşetine yeni bir ışık tuttu. Kaga ve Soryu olarak bilinen iki savaş gemisi Pearl Harbor'dan bin altı yüz kilometre uzaklıkta su seviyesinin beş bin beş yüz metre altında bulundu. Her iki gemi de Japon İmparatorluk Donanması'na aitti ve dört Haziran'la yedi Haziran bin dokuz yüz kırk iki arasında gerçekleşen yoğun çatışmalar sırasında battı. Bu, Japonların Midway'i tamamen ele geçirmeyi ve bölgede üstünlük kurmayı umduğu hem Amerikan hem de Japon tarafları için son derece önemli bir muharebeydi. Sadece altı ay öncesinde Pearl Harbor saldırıları olmuştu. Büyüyen savaş, denizcilik tarihinin en destansı savaşlarından biriydi ve Japon donanmasını bir enkaza çevirdi. Japonların Amerika karşısındaki mağlubiyeti yıkıcıydı ve Japon donanma filosu savaş süresince asla kendini toparlayamadı. Olayları halktan saklamaya özen gösteren Japonları hayrete düşürmüştü ve Pasifik'te İkinci Dünya Savaşı'nın gidişatı tersine dönmüştü. Tarihçiler bu enkazları ve onlara verilen hasarı inceleyerek savaş hakkında daha fazla bilgi edinmeyi, enkazların içinden ve çevresinden kalıntılar bulmayı ve nihayetinde devasa gemilerin sonunun nasıl geldiğini belirlemeyi umuyorlar. beş numara. Hareketli kumlar. Birkaç dakika önce Birleşik Krallık'ta kumların yer değiştirmesiyle ortaya çıkarılan eski bir İkinci Dünya Savaşı uçağı görmüştük. Son zamanlarda Birleşik Krallık'ta bu durum sık sık meydana geliyor olmalı ki Kasım iki bin on dokuzda Gwynedd Galler'de bir uçak daha ortaya çıktı.
Bu bir Lockheed P otuz sekiz Lightning'ti ve bin dokuz yüz kırk ikiden beri kumların altında mahsur kalmış haldeydi. Hem Avrupa'da hem de Pasifik'te görev yapan P otuz sekiz Lightning, tarihin ilk ve savaşın tek başarılı çift motorlu avcı uçağıydı. Motorları turbo şarjlıydı. Bu nedenle uçak çok yüksek irtifalarda bile mükemmel performansını sürdürebiliyordu. Amerikan uçağının enkazına İngiliz hükümeti tarafından koruma statüsü verildi. Bu da gelecek nesiller için korunacağı ve ilgileneceği anlamına geliyordu. Askeri efsanelerde Maid of Harlech olarak bilinen uçak, Kuzey Galler kıyılarına düştü ve üzerini kaplayan kum ve sil tabakaları sayesinde mükemmel şekilde korunmuştu. Kumsalın bulunduğu bölgede kum hareketleri hızlıdır. Bu yüzden bu uçak üçüncü kez havaya maruz kalıyor. İlk kez bin dokuz yüz yetmişlerde açığa çıkmıştı. Ancak ondan sonra iki bin yediye kadar bir daha görülemedi. dört numara. Gölden gelen tank. bin dokuz yüz kırk dörtte Estonya'da Kurtna Gölü kenarında yürüyüş yapan bir çocuk göle giden tank izleriyle yüzeyin altından çıkan hava kabarcıklarını fark etti. Garip olduğunu düşünse de o daha bir çocuktu ve daha fazla araştırma yapma imkanı yoktu. Nihayet elli yıl sonra merakını gidermeye karar verdi ve özel ekipmanlara sahip bir gönüllü ekibiyle birlikte göle girdi ve şüphelerini doğruladı. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir tank yıllar önce göle girmişti ve hala oradaydı. Ekip eski tankı çamur ve sudan kurtarmak için saatler harcadı. Bu kolay bir iş değildi çünkü tank otuz ton ağırlığındaydı. Sonunda yetmiş tonluk bir buldozer çağrıldı ve tank gölden çıkarıldı. Daha yakın incelemelerde tankın Sovyet yapımı bir T otuz dört yetmiş altı A olduğu belirlendi. Su altında yarım asır geçirdiği düşünüldüğünde oldukça iyi durumdaydı ve hasar görmemiş gibiydi. Hatta motor hariç tüm sistemler çalışabilecek durumdaydı. Araştırmacılar tankın düşman kuvvetleri tarafından ele geçirilmesini önlemek için kasten batırılmış olabileceğini öne sürdü. Şu anda tankı tamamen restore etmek için planlar yapılıyor. İlerleyen zamanlarda Nar Nehri kıyısındaki Gorodonka köyünde kurulacak olan bir savaş tarihi müzesinde sergilenecek. üç numara. Amerikan tankları. Az önce bir Sovyet İkinci Dünya Savaşı tankının sudan çıkarıldığını gördük. Şimdi gelin de Amerikan versiyonlarına bir bakalım. Temmuz iki bin on yedide Barents Denizi'nin dibinden bir çift Sherman tankı çıkarıldı ve görünüşlerindeki hafif hasar dışında yaşlarına göre çok da kötü durmuyorlardı. Tanklar Mart bin dokuz yüz kırk beşte Kuzeybatı Rusya kıyılarında battığında Thomas Donaldson ticaret gemisinin içindeydi. Aslında önce suyun elli metre altında geminin enkazı keşfedildi. Deniz arkeologlarının parçalanmış geminin güvertesindeki enkazı temizlemesi bir haftadan fazla sürdü ve tanklara ulaşıldı. Kurtarma operasyonu ise Rus denizciler tarafından yapıldı. Tanklar temizlenip emniyete alındıktan sonra A B D'ye geri gönderilecek olsa da Thomas Donaldson'ı kurtarmak mümkün görünmüyordu. Gemi, makine dairesini delip geçen bir torpido tarafından vuruldu ve sonuç olarak aldığı hasar felaketi oldu. Onu denizden çıkarma girişimi başarısızlıkla sonuçlanabileceğinden olduğu yerde bırakılabilir.
iki numara. Nazi altını. Uzun yıllardır Almanya'nın Bavyera eyaletindeki Königssee Gölü'nde çok miktarda çalıntı Nazi altınının battığına dair iddialar ortaya atılıyor. Bu keşif, hikayelerde az da olsa bir gerçeklik payı olduğunu gösterir mi? Gölde yüzen bir genç tarafından som altından bir külçe bulundu ve değeri yaklaşık on altı bin dolar olarak belirlendi. Keşiften sorumlu on altı yaşındaki turist, suyun yaklaşık iki metre altında külçeye rastladığını belirtti. beş yüz gramlık som altının varlığı, Hitler'in meşhur Obersalzberg Dağ evinden sadece kısa bir mesafede bulunan gölün efsanelerinde ilgi artışına yol açtı. Altın külçenin seri numarasının yüzeyden kazınmış olması ise durumu iyice gizemli bir hale getirdi. Bu tam olarak çalıntı altının kökenini gizlemek için yapılacak türden bir şeydi. Polis, altının efsaneyle bağlantılı olmadığı ve Königssee Gölü'nün efsanevi hazinesinin var olmadığı konusunda ısrar ediyor. Ama bu şüpheli hazine bulgusunun işlerine pek de yardımcı olduğunu söyleyemeyeceğiz. bir numara. Doğu Garı'nın gizemi. Paris'in en işlek metro istasyonlarından biridir fakat dikkatleri çeken tek sebep bu değil. Yoğun istasyonun altında büyük bölümü hala bozulmamış şekilde duran bir İkinci Dünya Savaşı sığınağı bulunuyor. İstasyonun ikinci ve üçüncü peronları arasında bulunan sığınağa halkın girmesine izin verilmiyor. Barınak alışıldık şekilde tasarlanmalı çünkü burası Alman işgali başladığında Fransızlar tarafından inşa edildi ve daha sonra Almanlar Paris'in kontrolünü ele geçirdikten sonra onlar tarafından tamamlandı. Sığınağın Paris'teki merkezi konumu ve varlığının gizli tutuluyormuş gibi görünmesi, buranın Alman ordusunun önemli üyelerinin müttefik saldırıları sırasında saklanacağı bir yer olduğu yönündeki spekülasyonlara yol açtı. Bununla birlikte mekan ortalama bir hava saldırısı sığınağına göre daha fazla ekipman içeriyor. Kendi telefon santrali ve fazladan bir makine odası bulunuyor. Bugünlerde sığınak resmi olarak Fransız Demiryolu Ağı S N C F'ye ait. Ancak sırlarını şimdiye kadar ona sahip olan herkes kadar temkinli şekilde koruyorlar. Karanlığın içinde ne saklanıyor olabilir? Tarihçi Frank Thompson'ın dediği gibi, savaşları okullarda, televizyonlarda görüyor ve okuyoruz. Artık ne olduklarını öğrendik. Fakat okyanusun dibindeki, şehirlerin altındaki bu enkazları gördüğünüzde savaşın gerçek bedelinin ne olduğunu anlıyorsunuz.